Diri olacağız. İslam medeniyeti olacağız. Diri duran medeniyet tasavvurunun çok tipik örneği. İslam medeniyetinde tevhid, Allah ve Allah'la olan ilişkidir. Bu ilişkinin sonucunda mesela bütün topluma farz olan bir namaz ibadeti vardır. Bu namaz ibadetinin İslam medeniyetinde çok önemli nirengi noktası ise cuma namazıdır. Peygamber Mescidinin geometrisine, malzemesine, fonksiyonuna bakınız. Bağdat devri, Orta Çağ İslamı. Fonksiyon aynı. Geometriye ve malzemeye bakınız. Oradan bir kol atlıyor İran'a, oradan bir kol atlıyor Suriye'ye. Bir kol Anadolu'ya, bir kol beyliklere, bir kol güneye. Ulu camiler, cuma günleri, cami kebirler, Osmanlı külliyeleri geliyor sırayla mekana ve zamana tabi olarak. Ve resim burada bitiyor. Ne bekliyoruz? Hissedildiği kadarıyla bugüne ait bir cami formu bekliyoruz. Şimdi tekrar kendimize dönüp şu soruları soralım. Bu dönemde biz hala İslam peygamberine inanıyor muyuz? İnanıyoruz. Cuma namazına gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Bu dönemde biz İslamiyet'e inandığımız ve Cuma'ya gittiğimiz halde bir Osmanlı hayatı mı yaşıyoruz? Bu zamanın ihtiyacı olan camiyi, estetiği, formu, malzemeyi üretemedik. Peygamber Camii, Orta Çağ Bağdat'ındaki ulu camiler, Cuma camileri, Anadolu'daki cami-i kebirler, Osmanlı külliyeleri, fonksiyon aynı ama malzeme ve biçime baktığınız zaman müthiş farklı olan eserler. Medeniyet dili, gelenekle arasındaki ilişkiyi koruyarak yeni biçimler üretiyor. Geleneği bir yerde tutuyor ama gelenek biçimin donmuş hali değil, ilişkinin özüdür. Gelenek özden biçim üretmektir. Bu geleneğin dönemi bitince kendini tekrarlamaz, yenisini yapar. Şimdi bizim sıkıntımız da bu. Burada etken zaman ve değişen şartlar oluyor. Zaman değiştikçe formu da ona göre dönüştürmek gerekiyor. Öze sadık kalarak. Mesela benim kanaatime göre bugün el öpmek toplumun bir kesimi için bir hürmet ifadesi değildir. Bir kısmına göre hürmet ifadesi olsa da bir kısmına göre değildir.
Burada mühim olan kalbimizdeki histir. Bir başka biçimde bunu bakışlarla da ifade edebiliriz. Reveransla, yani selam vererek ifade edebilirsiniz. Hediyeyle ya da tebessümle ifade edebilirsiniz. İnsan fevkalade hassas bir varlıktır. Her şeyden anlıyor. Küçücük bir çocuk bile her şeyden anlıyor ama ifade edemiyor. Niye? Çünkü insan basit bir varlık değil. Allah Celle Celaluhu bize ruhundan ruh üflemiş, hayvanlara üflememiş. Böyle bir resim. Demek ki her biçimin bir kullanma müddeti, affınıza sığınarak biraz amiyane tabirle basit bir tarzda söylersek raf ömrü var. Zaman değiştikçe formu dönüştürmek üzerine burada güncel bir örnek verelim. İslam uygarlığı halen günümüzde değerler sistemi olarak var. Sadece Müslümanlara değil, bütün insanlığa ümit veriyor. Çünkü modernitenin materyalist baskısı altında bulunan insan, şefkat ve merhametle örülü bir hayata bir nebzecik de olsa hasret çekiyor. Ancak İslam uygarlığının cehalet, fakirlik, batı toplumlarının baskısı gibi nedenlerden dolayı şu anda yeni bir biçimler kompozisyonu üretme iktidarı yok. Ama bu realite ila nihaye, yani sonsuza kadar böyle devam edecek diye bir anlayış da söz konusu değildir. Umuyoruz ki bu uygarlığın içinden çıkan ve belli niteliklerle donanmış bir hareket bütün insanlığa bir hayat kaynağı olacaktır. Eğer medeniyet tasavvurunuza varlığınızı sınırlayacak bir temel değer getirmezseniz, kul hakkı gibi özgürsünüzdür. Modernitede kul hakkı diye bir kavram var mı? Yok. Temeli budur. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler.
İçimde A V M Var. Eser Sadettin Ökten. Seslendiren Sami Zorlu.